Ha, kapattı. Ekran oraya varınca kapattı uşak. Çeviriyor mu hepsi? Hangi birini çevirecek oğlum? He, Müslü seni tanıyor la bunlarla. Vallahi seni tanımayan mı var adamım la? Pottaşak. Pottaşak Müslü seni tanımayan mı var la? Utandı, kapattı yayını, bak geri açtı. Bak Allah canını hemen cebine koyuyormuş gibi yaptı. Ben çekince kamerayı geri, geri açtı. Meraklandı. Haberci bile bize he, ha, şey etti, haber etti, görüyor. Vallahi haberciler bile bizi merak ediyor la. Vay kadan alayım vay. O da bunların hiç sıçası neye gelmedi mi oğlum? He? Nereye sıçacak oğlum bu kadar adam?